Ee, Kınık Ziraat Odası Başkanı Halil Yılmaz'la birlikteyiz. Başkanım, ee, öncelikle hayırlı bir yıl dileyim size, hayırlı sezonlar hepimize.
İnşallah cümlemize hayırlı bir yıl olmasını diliyoruz.
Şimdi geçtiğimiz iki bin dört yılını şöyle bir e, tümden değerlendirirsek hem ürün bazında hem de çiftçinin e, ürün bazıyla birlikte yaşadığı sorunlar, sıkıntılar e, veya güzellikler neler var? Nasıl, nasıl bir tespitte bulunursunuz iki bin yirmi üçün
Vallahi hepimizin bildiği gibi iki bin yirmi dört yılı çiftçi için, yirmi dört yılı çiftçi için çok kötü bir yıl geçti.
yirmi dört?
Kara bir yıl. Yani çiftçi iki bin yirmi dörtten aldığı zararları, yaraları şu an onu sarmanın, telafi etmenin peşinde. Ama duyuyoruz, biliyoruz, görüyoruz ki iki bin yirmi beş yılı da çiftçi için gene bir kötü bir yıl gözüküyor. Firmalardan işte açıklanan fiyatlar, tohum fiyatları, fide fiyatları şu an hemen hemen meydana çıkmaya başladı, oluşmaya başladı. Şimdi geçen sene domatesten bahsedelim. bir nokta sekiz fidan aldı bu çiftçi. Bu yıl üç nokta iki, üç nokta dört diye fidan fiyatlarını açıklamaya başladılar.
Yani yüzde yüz bir artış mı söz konusu aşağı yukarı?
Aynen yüzde yüz bir artış oldu. Ama salçada yapacak oldukları sözleşme fiyatında bir artış yok. Geçen sene dört liraya yapılan salça sözleşmesi bu yıl dört iki yüz, dört üç yüz, hatta dün, e, bir kulaktan kulak yayılan bir haber üç yedi yüz elliye açıklayan bir firma olmuş.
Ha, geriye doğru.
Evet, daha da geriye bir açıklama olmuş. Bunun için zaten, e, salça fabrikaları da, e, komisyoncu arkadaşlarla da görüşüyoruz. Yani önümüzdeki yıl domatese çiftçiye yönlenmemelerini istiyorlar kendileri de zaten.
Ne yapmamalarını istiyorlar?
Yani ekimini azaltmalarını istiyorlar. Çünkü ellerinde de fabrikacılar da ellerinde salça olduğunu iddia ediyor.
Kim istiyor bunu? Komisyon. Ha.
Onun için, e, çok kısıtlı biraz mal alacaklar. Yani geçen sene diyelim ki on katı bir mal aldıysa bu yıl altı katını düşürecek. Onun için çok bir ciddi salçaya yüklenme olmayacak. Zaten fiyatlarından da belli. Bu şartlarda da bu fiyatlarla zaten domates ekilmez. Geçen seneki fiyatlar zaten dekarda on altı on yedi bin lira çiftçiye zarar ettirdi. Şimdi bu gelen fiyatlarla domates yine üç yedi yüz elli dört lira sözleşme yapıyorlarsa bilin ki gene domates iki lira, iki buçuk lira. Bu kez olacak dekar zararı yirmi lira, yirmi beş lira.
Katlanacak yani.
Aynen çiftçinin borcu büyüdükçe büyüyecek.
Biz onun için ben oda olarak çiftçilere sadece ekin demiyorum. Önerdiğim yemlik mısırı öneriyorum. Pamuğu öneriyorum. Yani onların hiç olmazsa biraz daha maliyetleri az. Borcun büyümez. Borcunu yerinde tutabilirsin ama borcun büyümez.
Stabil, stabil kalabilmek ama.
Yani onun için bunları öneriyorum. Ama gerçekten de iki bin yirmi beş yılı gene sıkıntılı bir yıl bekliyor bize.
Evet. Peki
Yani ben sözleşmeyi çiftçilere yönelteceğim. Çiftçiler sözleşmeli tarıma yöneltiyorum. Ama bu kez fabrikalarda sözleşmeye kendileri gelmiyor, yanaşmıyor. Yani fiyatı, sözleşme fiyatlarını açıklıyor ama sözleşme de yapmıyorlar.
sözleşmede yapmıyorlar.
Evet, şu an sözleşme de yapılmıyor.
Çünkü çünkü diyorlar ki ellerimizde elimizde mal var.
Evet, evet, aynen.
Bu sene bir frenleyin, stoplayın mı diyorlar yani.
Ama işin bir garip yanı var. Buradaki çiftçiyle buradaki fabrikalar sözleşmeye oturmuyor. Duyduğumuz bilgilere göre dışarıdan, yani Konya'dan, Torbalı tarafından büyük çiftçilerle sözleşme yaptıklarını, anlaşma yaptıklarını duyduk.
Hı hı.
Yani burada işte diyelim ki çok büyük çiftçi, bizim Kınık küçük bir yer. Çok da büyük ciddi anlamda arazisi olup da ekiliş yapan bir çiftçimiz yok.
Hı hı.
Sayılıdır. Ama Torbalı, Konya dediğimiz yerlerde çok büyük arazilere ekim dikim yapan çiftçiler var. Onları çağırıp onlarla görüşme yapıp onlarla uygun fiyatlara sözleşme yaptıklarını duyduk.
Duydunuz. Fabrikalar yani duyumunuza göre e, Kınıklı domates üreticisini bypass ediyor gibi denilebilir yani.
Evet, şu an öyle. Aynen.
E, halbuki siz sözleşmeli tarıma insanları teşvik ediyorsunuz değil mi? Yanlış anlamadım.
Aynen, aynen, aynen.
Ama bu sene sözleşmeli tarım ortada yok gibi bir şey.
Yok. Yok. Aynen öyle.
Özellikle domates. Ha,
Ya zaten domates önümüzdeki, yani geçtiğimiz yıl iki bin yirmi dört yılı zaten belli başlı bir komple ürün şeyi vardı. Eziyeti. Fiyat eziyeti vardı. Yani bir tane mahsul para yapmaz mı? Önceden bir mahsulün bir tanesi para yapıyordu. Bir tanesi yapmıyordu. Yapmayanı yapan tolere ediyordu. Ama bu yıl tamamı. Sanki bir ne var diyelim çiftçinin üzerinde bir birisi var ki çiftçinin başını kaldırttırmıyor. Hep çiftçinin başını aşağıya eziyor.
ya bütün tuşlara basılmış gibi.
Aynen.
Öyle denilebilir.
Bütün ürünlerde bu gerçekleşti.
Çiftçi bu yüzden kararsız mı şu an?
Nasıl?
Ekeceği konusunda, ne ekeceği konusunda kararsız.
Şu an kararsız. Hiç kimse ne ekeceğini bilmiyor şu an.
Ama dönemde geldi mi?
Sadece benim bir tek bildiğim bir şey var. Çiftçi dediğim gibi geçen senenin yarasını sarabilmek için şu an Ç K S'lerini biber domates olarak bildirdi. Niye bildirdi onu da söyleyeyim. Bankalardan kredi kullanmak için. Bankalarda Ç K S'nde eğer domates biber yazılıysa daha yüksek krediler alabiliyorsun.
Hmm. Ama bu gö-
Onun için Ç K S'lerde bu yazılı. Zannediyor ki şimdi e, fabrikacılarda, e, komisyoncu tüccarlarda Domates ekilişi çok olacak. Ç K S'yi takip ediyorlar. Çok olacak. Ama değil. Şimdi bu Şubat ayının sonunda zaten bütün herkesin ne ekip ekmeyeceği belli oluyor. Çünkü ürün değişikliği Ç K S sistemi Şubat ayında kapanıyor. Şubat ayının sonunda herkes zaten net ekilecek olan ürününü bildirmek zorunda.
Görüntüde diyorsunuz yani. E, domates, biber ekişi e, var. E, Ç K S bilgileri.
Şu anki görüntüye göre tohum firmalarını bekliyor şeyler, çiftçiler. Ama tohum firmaları da geçen seneden beri bir daralma, azalma şeyindeler. E onları da duyuyoruz başka bölgelerde, yani başka bölgeler derken e, ovanın bölgelerinde iyi yerlerde başlamışlar e, şey yapmaya, ön beyanda almaya. Fiyat yok ama çiftçiler ön beyan alıyor. Hem daralacağız diyor, ekimi azaltacağız diyor. Hem şeyi alanı yükseltmiş ama fiyat yok yine. Şimdi tohum firmaları da e, işte salça domateslerinin fidesini, tohumunu, işte sözleşmesini takip ediyor. Onlar da onun için bekliyor. Yani domatesteki sözleşme fiyatları düşük geldi mi? Onlar da zaten geçen seneki, zaten firmanın bir tanesinden duydum. Geçen sene on beş bin liraya, on beş T L bin liraya şey yapmıştı e, sözleşme. Bu yıl on altı bin. Yani bin lira artışla on altı bin lira üç katı sözleşmeye geliyor.
Bin lira bir artış.
bin lira bir artışla geliyor. Ya böyle olduktan sonra tohum mısır da ekilmez yani. Yani ben istiyorum ki bunu ekeceğine o zaman çiftçi yemlik mısır eksin.
Yani yemlik mısır.
Evet, yemlik mısır eksin.
E, en azından diyorsunuz ki ne?
Daha az masraflı ve yemlik mısırın şu anki fiyatları da gayet iyi durumda gidiyor.
Hı hı.
Ondan sonra diyelim şey masrafı az. Yani yemlik mısırın ekilmesini ben de şu an tohumluğa göre daha iyi görüyorum.
Tavsiye ediyorsunuz. E, sulama konusunda bu sene iki bin yirmi beşte sıkıntı yaşayacak mıyız?
Mutlaka yaşanacak. Zaten iki yıldan beri bizim ovamızda da e, yetmiş seksen metrelerde olan artezyenler, sondajlar başladı kesilmeye, suları bitmeye. Yani ürünün tam ortalarında sondajlar, sular, yeraltı suları dahi bitmeye başladı artık. Sularla da sıkıntımız, su çok yani.
Evet. Başkan, kooperatifleşme e, mümkün değil mi burada? Bu kadar domates üreticisinin olduğu bir yerde.
Kooperatifimiz var zaten Kınık'ta ama Tarımsal Kalkınma Kooperatifimiz Kınık'ta var. Ama Tarımsal Kalkınma Kooperatifimiz e, üyesi yok. Oraya gidip de çiftçiler de bir tek bir şekilde üye olmadı yani. Oradan da bir şey ummadı. Ben kooperatifleri değil de ziraat odalarının içerisinde, oda içerisinde önder çiftçilerle bir birlik komisyon taraftarıyım.
Yani bu birlik komisyonla biz gidip masalara oturup konuşabiliriz. Çiftçilere biz yöneltebiliriz. Önder çiftçilere. Ha bu komisyonun içerisinde illaki e, ziraat mühendisi olacak, illaki bir avukat da olacak.
Tabii.
Böyle bir komisyon kurulma tarafındayım. Ve e, çiftçilerimize de zaten bu şekilde bir teklif sunuyorum. Bakın bir bilgilendirme toplantısı yapacağız. Orada bu kararı herkes çiftçiler dahilinde okeylerse bir komisyon ziraat odalarının içerisinde bir komisyon kuralım diyorum.
Siz bir komisyonu kurduğunuz zaman ne bileyim sözleşmeyi bilmem neyi bu komisyona üye olanlar mı e, öyle mi olacak sistem?
Aynen sözleşmeler e, aynen. Yok, sadece üye olanlar değil.
Ha, diğerlerine de.
Ya biz komisyonu kurduksak zaten e, üyelerin şeyinde zaten üye olmayanlar da herkes faydalanacak bundan.
Ha, tamam tamam, şimdi anladım.
Yani sözleşme fiyatlarında da masaya oturacaksın, komisyonla oturacaksın.
Ha,
Anlaşmalarında, şeylerinde hepsinde komisyon kararlarından düşünüyorum.
çok güzel bir fikir. Başkan bir şey daha sorayım son olarak. Ee, fabrikalar, çiftçiler Ç K S'ye kayıt oluyor da fabrikalar çalıştığı firma çiftçileri e, kaydediyor mu? Yani Ç K S'ye.
Ya Ç K S'yi fabrikalar kaydetmez.
Ç K S kay... Hayır, yani kiminle çalıştığını beyan ediyor mu devlete? A çiftçisi, B çiftçisi, C çiftçisi.
Yok, beyan etmiyor. Beyan, beyan etmiyor.
A çiftçisiyle yüz dekar çalışıyorum.
Benim aynen, aynen, aynen. Kesinlikle işte bizim geçen sene de söylediğimiz konu bu. Ya ben çiftçi olarak Ç K S'mde ne ekeceğimi, dikeceğimi bildirmişim.
Evet.
Sen de fabrikacı olarak ne kadar mal işleyeceğini bildir. Veyahut da ne kadar sözleşme yaptıysan yaptığın kişilerin sözleşmelerini ilçe tarım müdürlüklerine teslim et. Zaten olması gereken de o. Sözleşme dediğin illaki ilçe tarım müdürlüklerine bilgilendirilip kayıtlara giren bir sistemdir.
Evet.
Ama şu an domates üzerinde kesinlikle yok.
Yani bir
Sadece tohum firmaları bunu yapıyor. Tohum firmaları sadece e, şeyleri, sözleşmelerini ilçe tarımı bildirmek zorunda.
yani X tohum firması çiftçiyle sözleşme yaptığı zaman kaç dekar alanda bu uygulama mı diyorsunuz?
Aynen. Evet.
Ee, uygulamayı yaptığını ilçe tarıma bildiriyor.
Evet.
Şahısıyla birlikte.
Aynen, aynen.
Ee, ama domates işleyen firmalar ne ne kadar işleyeceğini bildirmiyor.
Kişi kişi olarak bildiriyor. Domates, biber bunlarda hiçbirinde yok.
Yanlış mı anladım?
Evet.
Ya da işleyeceği ürünün kimle çalıştığını, yani kimle sözleşme yaptığını da gene bildirmiyor diyorsunuz.
Bildirmiyor.
Teşekkür ederim.
Biz, biz, benim şu fabrikalara diyeceğim şu.
Başka?
Kardeşim, eğer ki bu çiftçiyi siz de düşünüyorsanız o zaman fabrikalar ne kadar ürün alacak, ne kadar salça üretecek, bunu bildirsin ki biz de çiftçimize bildirelim. Daha fazla ekiliş olmasın, bu ürünler de tarlada kalmasın hiç.
Bildirme derken hem size size veya ilçe tarım mı diyorsunuz?
Yani ben fabrikanın bir tanesi dedi ki ben on bin ton domates işleyeceğim bu sene. on bin tonun üzerinde almayacağım.
Tamam.
Bölgede yedi tane sekiz tane fabrika var. Hepsinin şeylerin tonajlarını alacağız. Bu ovada ne kadar ürün ekilmesi gerekiyormuş bu fabrikalara göre o zaman.
Ha. Hı hı hı.
Biz çiftçiye diyelim ki kardeşim işte bizim ovamızda yirmi iki bin dönüm domates değil de on üç bin domatese ihtiyaç var.
Hı hı hı.
Bu on üç bin domatese göre ekiliş olsun.
Tamam. Kalan
Biz de bunu isteriz. Hiç olmazsa tarlada bu çiftçinin e, mahsulü tarlada kalmaz.
doğru söylüyorsunuz.
Yani e, şimdi aslında bir yandan yana bu tüketici toplumda da var sıkıntı. Madem ki tüketici toplum da bu kadar çiftçinin şeyini düşünüyor, iyiliğini düşünüyor. O zaman tüketici toplum da çiftçiye sahip çıkmalı.
Ne yapacak sahip çıkmak için?
Yani sahip, şimdi ne, yap, ne yapacağız? Ee, çiftçi tarlasından malını toplamış, domatesini, biberini pazar yerine getirmiş.
Hı hı.
Diyor ki işte ben diyor dört liraya, çiftçi dört liraya pazar yerinde satıyor. Tüketici gelmiş diyor ki ya bir buçuk domates satılıyor, sen niye dörde satıyorsun? E sen nasıl bu çiftçiyi ayakta tutabileceksin böyle konuşursan, böyle dersen?
Evet, evet, doğru.
Şu an elli altmış T L'ye domates alıyorsunuz, hiç sesiniz çıkmıyor.
Marketlerde öyle.
Yani,
Yani aynen öyle ama çiftçi maalesef
yani bu çiftçiyi sadece e, ne diyeyim, Tarım Bakanlığı da olsun, işte odalar olsun sahip çıkacak değil, tüketici toplumun da sahip çıkması gerekiyor.
tüketicinin de kendisinin çiftçisine sahip çıkması gerekiyor ki sürdürülebilirlik olsun.
Aynen, aynen, aynen.
Çiftçi de bu işten vazgeçmesin.